Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere State of Survival hakkında bilgi vereceğim. Yaklaşık olarak bir yıldır bu oyunu oynuyorum. İlk başladığımda YouTube'dan bilgi almak istedim ancak pek bir bilgi yoktu. Ve bu videoyu size çekme kararı aldım. Umarım sizlere faydam olur. İlk olarak size gelişimden bahsedeceğim. Kale ve kahraman merkezi ağırlıklı gidin. Oyun ayrıca gelişim hakkında bilgi veriyor. Onları takip ederek de ilerleyebilirsiniz. Klan tercihini yapmalısınız. Gelişim yaparken klan çok önemli. Çünkü gelişim yaparken klandan zaman yardım alıyorsunuz. Bunun için de elçilik seviyesini yükseltmelisiniz. Oyun size başlarda kalkan verecek. Bu kalkanınız 12. seviye olana kadar duruyor. Ancak birine saldırı yaparsanız kalkanınız açılır. Ve sizden büyük kaleler size saldırı yapabilir. Bunu da unutmayın. İstihbarat merkezinden günlük görevler geliyor. Bu görevleri yaparak gıda, ham madde ve asker alabilirsiniz. Asker oyunda çok önemli. Sürekli asker basın. Ve boş kaldıkça ilk zamanlar vahada enfekte keserek ham madde toplayabilirsiniz ve yükseltiminizi yapabilirsiniz. Yaralanan askerleriniz hastaneye gider. Onları iyileştirin. Hastanenizin dolmasına izin vermeyin ki kaybınız olmasın. 500 kapsül harcayarak oyunda ikinci inşaat slotunu açabilirsiniz ya da parayla. Bunu açarsanız size çok faydası olur. Kapsülleri biriktirin, boş yere harcamayın. İlerleyen zamanlarda kapsülle alabileceğiniz güçlü kahramanlar gelecek. Onlar için kullanabilirsiniz. Depo seviyeniz size saldıran biri olduğunda ham maddenizi depolar. Bunun için yükseltmenizde ayrıca fayda var. İlerleyen videolarda diğer konulardan da bahsedeceğim. Oyun bazen hediye kodu, reedem kodu denen bir şey var. O kodu veriyor bize. Bunları ayarlardaki telafi hediye yazan yere yazarak alabilirsiniz. Genelde 500 biyokapsül veriyor. Hediye kodu oldukça buradan size de verebilirim. Umarım beğenirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazın. Ona göre video çekebilirim. Bir dahaki videoyu kahramanlar hakkında çekeceğim. Hoşçakalın.